Gecenin bir yarısı uyanıp da o acıyı hissettiğin anları bilirsin ya. Fiziksel bir acı değil bu. Vücudunda işaret edip buram acıyor diyebileceğin bir şey değil. Farklı, daha derin. Sanki ruhun çığlık atıyor ama kimse duyamıyor. Biliyorum ki buradasın çünkü seni bu ana getiren bir şey var. Belki de hala göğsünde yanan bir ihanettir bu. Ya da sanki sürekli yoldaşın haline gelmiş terk edilmişlik hissi. Belki de zihninde hala yankılanan reddedilme duygusudur. Ya da tekrar güvenmeye değip değmeyeceğini sorgulamana neden olan o hayal kırıklığıdır. Gerçek şu ki birçok insan bu yükü yıllarca, hatta bazen on yıllarca taşıyor. Gün içinde her şey yolundaymış gibi davranıyor, gerektiğinde gülümsüyor, sorulduğunda iyiyim diyor. Ama geceleri her şey sessizleştiğinde bu acı intikamla geri dönüyor. En kötüsü sessizlik. Dışarıdan gelen sessizlik değil, artık hissettiklerini açıklayacak kelimeleri bulamayanların sessizliği. Konuşmaya çalıştın ve duydun, üstesinden gel, devam et, bitti. Sanki bu kadar basitmiş gibi. Sanki bir düğmeye basıp yılların acısını silebilirsin. Ama sana bir haberim var. Bu konuşmanın ortasından itibaren her şeyi değiştirecek bir haber. Tanrı duydu. Kimse bakmıyorken yastığına döktüğün her gözyaşını gördü. Acı, seni sardığında göğsünden çıkan her derin iç çekişi duydu. Her gece tavana bakıp biraz huzur dilediğin her geceyi o oradaydı. Ve bugün, tam da bu anda o sizinle bu mesaj aracılığıyla konuşuyor. Burada olmanız tesadüf değil. Bu videoya tıklamanız tesadüf değil. Tanrı'nın size söyleyeceği özel bir şey var ve ben o sözün kanalı olacağım. İncil, onun kırık kalplere yakın olduğunu söyler. Uzak değil, kayıtsız değil, yakın. Tam burada, bu acı anında seninle birlikte nefes alıyor. Bu söz yüreğinize dokunuyorsa, Tanrı'nın sizi bugün gerçekten buraya getirdiğini hissediyorsanız bu videoyu beğenin. Bu tür mesajlar almaya devam etmek istiyorsanız kanala abone olun. Çünkü bu şifa hikayenizin sadece başlangıcı. Şimdi size acınızla ilgili tüm inançlarınızı sarsacak bir gerçeği söylemem gerekiyor.
Dikkat edin, çünkü bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Acınız bir tesadüf değildi. Tanrı'nın dikkati dağıldığı, başka şeylerle meşgul olduğu veya siz onu hak edecek bir şey yaptığınız için olmadı. Kabul etmenin zor olduğunu biliyorum. Fırtınanın ortasındayken, her şey dağılırken Tanrı'nın ortadan kaybolduğunu hissediyorsun. Unutulmuş, terk edilmiş, geride bırakılmış gibi hissediyorsun. Ama gerçek tam tersi. O kişi sana ihanet ettiğinde Tanrı oradaydı. Senin incindiğini gördü. Acını sandığından daha çok hissetti. Yine de buna izin verdi. Zalim olduğu için değil, senin henüz göremediğin bir şeyi gördüğü için. Seninle Tanrı arasındaki farkı biliyor musun? Sen bugünü görüyorsun. O yarını görüyor. Sen yarayı görüyorsun. O, senin gücüne dönüşecek yara izini görüyor. Sen sonu görüyorsun. O, perde arkasında hazırlanan yeni başlangıcı görüyor. Size Yusuf'tan bahsedeyim. Bu adam öz kardeşleri tarafından köle olarak satıldı. Ailesi tarafından ihanete uğradı. Asılsız bir suçlamayla hapse atıldı. Yıllarca süren acı, yıllarca süren ızdırap.
Tanrı'ya
Tanrı'ya isyan edebilir, inancını kaybedebilirdi. Ama sonunda kendisine zarar veren aynı kardeşleriyle karşılaştığında ne dedi biliyor musunuz? Bana zarar vermek istediniz ama Tanrı bunu iyi niyetle yaptı. Bu sadece İncil'den alınmış hoş bir hikaye değil. Hayatınızla ilgili bir kehanet. Tanrı sizi inciten, sizi kıran her şeyi alıp geleceğiniz için yakıta dönüştürüyor. Döktüğünüz her gözyaşı yeni benliğinizin bahçesini suluyor. Ve sana daha fazlasını söyleyeyim. Tanrı gözyaşlarını boşa harcamaz. Yüzünden düşen her damlayı O kurtardı. Uykusuz geçen her gece, umutsuzlukla geçen her an, vazgeçmeyi düşündüğün her an, hepsi daha önce görmediğin muhteşem bir şeye dönüşüyor. Bugün hissettiğin acı hikayenin sonu değil. Bu arınma süreci. Altının nasıl arıtıldığını biliyor musun? Ateşle. Ateş altını yok etmez. Sadece içindeki kirleri temizler. Yaşadığın bu süreç seni yok etmek için değil.
Hayatında artık sana hizmet etmeyen her şeyi yok etmek için. Tanrı, kırıklıklarınızı kullanarak sizi daha güçlü bir şekilde yeniden inşa ediyor. Size şefkat öğretmek için kırılganlığınızı kullanıyor. Aynı şeyleri yaşayacak olanlara yardım etmeniz için sizi hazırlamak amacıyla acınızı kullanıyor. İşte bu yüzden İncil, Tanrı'yı sevenler için her şeyin birlikte iyilik için işlediğini söyler. Her şey, sadece iyi şeyler değil, her şey, ihanet de, reddedilme de, kayıp da. Çünkü Tanrı'nın ellerinde zehir bile ilaca dönüşür. Öyleyse süreçle savaşmayı bırakın. Bunun neden olduğunu sorgulamayı bırakın. Bunun neden olduğunu sormaya başlayın. Çünkü acınızın ardında ilahi bir amaç var ve bunu keşfettiğinizde hayatınız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Tanrı seni eski haline dönmen için hazırlamıyor. Seni hiç hayal etmediğin biri olman için hazırlıyor. Mı söyleyeceklerimi dikkatlice dinleyin. Çünkü bu benim fikrim değil. Pozitif düşünce değil. Kişisel gelişim değil.
Bu.
Tanrı'nın kalbinden size doğrudan gelen bir kehanet sözü. Acı dolu mevsiminiz bugün sona erdi. Bunu daha önce de duyduğunuzu biliyorum. Sizi her şeyin düzeleceğine, acının geçeceğine, bunun sadece zaman meselesi olduğuna ikna etmeye çalıştılar. Ve hiçbir şey değişmedi. Bu yüzden şimdi şüphe ediyor olabilirsiniz. Ama aradaki farkı açıklayayım. Tanrı bir şeyin bittiğini ilan ettiğinde bu kademeli bir süreç değildir. Azar azar gerçekleşmez. Tanrı konuştuğunda her şey anında değişir. İsa'nın Lazar'a çık dediğini hatırlıyor musunuz? Lazar sürünerek çıkmadı. Canlı ve tamamen iyileşmiş bir şekilde dışarı çıktı. Ve bugün Tanrı senin durumun hakkında da aynı şeyi söylüyor. Uzun zamandır içinde olan bu acıya bakıp yeter diyor. Acından izin istemiyor. Acıyla pazarlık etmiyor. Gitmesini emrediyor. Çünkü zaman geldi. Tanrı'nın ebedi takviminde işaretlenen an geldi. O acı hayatındaki amacını yerine getirdi. Sana öğretmesi gerekenleri öğretti.
Güçlenmeye ihtiyacın olan yerde seni güçlendirdi. Seni yaklaşan yeni aşamaya hazırladı ama artık ölü bir yüke dönüştü. Tanrı'nın hayatınızda tekrar yapmak istediği şeyin önüne geçiyor. İşte bu yüzden bugün bu sözle konuşuyor. Acı burada sona eriyor. Zamanının geldiğini nasıl bildiğimi mi merak ediyorsun? Çünkü buradasın. Şu anda izleyebileceğin tüm videolar arasından bu kelimeyi duymak için buradasın. Bu bir tesadüf değil. Bu bir onay. Biliyor musun? Tanrı senin hazır olmanı beklemiyor.
Kendini
Değerli hissetmeni beklemiyor. Hak etmek için özel bir şey yapmanı da beklemiyor. Şifa, sen hak ettiğin için gelmez. Tanrı zamanının geldiğine karar verdiği için gelir. Tıpkı İsa'nın Beytesda havuzunda felçliği iyileştirmesi gibi. Adam otuz sekiz yıldır oradaydı ve birinin onu suya koymasını bekliyordu. otuz sekiz yıl ve aniden İsa belirip iyileşmek istiyor musun diye sordu. Bunu hak edip etmediğini sormadı. Neyi yanlış yaptığını da sormadı. Sadece isteyip istemediğini sordu. Ve İsa şimdi sana aynı soruyu soruyor. İyileşmek istiyor musun? Bu acının bugün bitmesini istiyor musun? Bundan sonra yeni bir hikayeye başlamak istiyor musun? Çünkü cevabınız evet ise bu sözü hayatınız için ilahi bir ferman olarak kabul edin. Bir olasılık olarak değil, bir kesinlik olarak. Tanrı söylediği tek bir sözden bile dönmedi. Ve şimdi konuşuyor. Acınız bugün sona eriyor. Hayatın için kehanet ediyorum. Ağlama günleri sona erdi. Umutsuzluk günleri, terk edilmişlik hissi günleri sona erdi.
sona erdi.
Bugünden itibaren her türlü anlayışın ötesinde bir huzuru yaşayacaksın. Bugünden itibaren rahat uyuyacaksın. Bugünden itibaren umutla uyanacaksın. Ve seni tanıyan herkes farkı fark edecek. Ne olduğunu soracaklar. Hangi ilacı aldığını bilmek isteyecekler. Ve sen de bunun ilaç olmadığını, Tanrı olduğunu açıklamak zorunda kalacaksın. Hayatına dokunan ve her şeyi bir anda değiştiren onun doğaüstü gücüydü. O yüzden şüphe etmeyi bırak. İmkansız olduğunu düşünmeyi bırak. Koşullara bakmayı bırak. Tanrı'ya bak.
Ve o konuştuğunda her şeyin olacağına inan. Ve o senin hayatından bahsetti. Tanrı acınızın bugün sona ermesini emrettiğine göre size şifasının nasıl işlediğini açıklamam gerekiyor. Çünkü Tanrı'nın şifası reçeteli bir ilaç gibi değildir. Aylarca uygulanan bir terapi değildir. Tanrı'nın şifası doğaüstüdür ve içten dışa doğru işler. Önce Tanrı, ruhunuzun merkezine, acının saklandığı o en derin yere gider. Nasıl oluştuğunu bile hatırlamadığınız ama birileri gündeme getirdiğinde hala acı veren o yaraları bilirsiniz ya, Tanrı doğrudan onlara gider. Belirtileri tedavi etmez, kök nedeni tedavi eder. Sanki içinizde bir ışık yakıp oda oda hafıza, hafıza temizlemeye başlayacak. Bugüne kadar taşıdığınız o çocukluk reddedilmesini kökünden söküp atacak. İnsanlara güvenme şeklinizi değiştiren o ihaneti alıp kalbinizde bıraktığı zehri temizleyecek ve o temizlerken garip şeyler olduğunu hissedeceksin. Sebepsiz yere ağlamaya başlayabilirsin. Endişelenme. Bu acının gidişidir. Açıklayamadığın bir huzur hissedebilirsin. Bu, Tanrı'nın acının bıraktığı boşlukları doldurmasıdır. Ama anlamanız gereken önemli bir şey var. Tanrı'nın şifası affetmekle gelir ve sadece sizi incitenleri affetmekten bahsetmiyorum. Olanlar için kendinizi suçladığınız tüm zamanlar için kendinizi affetmekten bahsediyorum. Kaç kez aynaya bakıp farklı olsaydım bunlar olmazdı diye düşündünüz. Farklı tepki vermediğiniz, işaretleri görmediğiniz, hak etmeyen birine güvendiğiniz için kendinizi kaç kez cezalandırdınız? Tanrı, bunun senin hatan olmadığını bilmeni istiyor. Başkalarının kötülüğünden sen sorumlu değilsin. Senin hakkında yaptıkları kötü seçimlerden de sen sorumlu değilsin. Tek bir şeyden sorumlusun. Şimdi iyileşmeyi seçmek. Ve bu seçimi yaptığınızda, kalbinizi kutsal ruha açtığınızda, o size ruhsal bir ameliyat gerçekleştirecek. Taştan kalbinizi çıkarıp yerine etten bir kalp koyacak. Zihninizi, düşüncelerinizi ve hayata bakış açınızı yenileyecek. Yara izi ile gerçek iyileşme arasındaki farkı biliyor musunuz? Yara izi, yaranın kapanmasına rağmen dokunduğunuzda hala acımasıdır.
Gerçek iyileşme ise yara hakkında konuşup hiçbir şey hissetmemenizdir. Göğsünüzde o sıkışmayı hissetmeden olan biteni Tanrı'nın şu anda içinizde yaptığı da bu.
Ve anlatabilmenizdir.
Bu sadece yaraya bir bandaj değil. Tam bir yenilenme, size yeni bir kalp, yeni bir zihin, hayata yeni bir bakış açısı veriyor. İşte bu yüzden İncil, onun bizim hastalıklarımızı ve acılarımızı kendi üzerine aldığını söyler. İsa sadece günahlarınız için ölmedi, acılarınız için de öldü. Çarmıhta, hayatta hissedeceğiniz her reddedilmeyi, her ihaneti, her terk edilmeyi üstlendi. İyileşmeniz için gereken bedeli çoktan ödedi. Şimdi tam da bu anda kutsal ruhu acınızın en derin noktalarına girmeye davet edin. Şöyle deyin: Kutsal ruh, kalbimi sana açıyorum. Her acı dolu anıya, her gizli yaraya, acının yerleştiği her yere gir. Ruhumu tamamen temizle. Ve onun bunu şu anda yaptığına inanın. Duyduğunuz her kelimeyle, geçen her saniyeyle şifa gerçekleşiyor. Yıllar süren bir süreç değil, anında bir dönüşüm. Hayatınızda gerçek zamanlı olarak gerçekleşen bir mucize. Şimdi size Tanrı'nın şifasının hayatınızda ne zaman gerçekleştiğini nasıl anlayacağınızı öğreteceğim. Çünkü bazı insanlar şifa buluyor ve bunun farkında bile değiller. Bazı insanlar mucizeler yaşıyor ve bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyor. Bu yüzden şimdi bahsedeceğim işaretlere dikkat edin. İlk işaret huzur ama sıradan bir huzur değil. İçinde bulunduğumuz koşullar göz önüne alındığında anlamsız bir huzur. Etrafınızdaki her şey aynı kalırken, sorunlar hala oradayken, aniden o umutsuzluğu hissetmezsiniz ya. Göğsünüzü sürekli sıkan o acı öylece yok olur mu? Eğer bu videoyu izlerken şu anda başınıza bunlar geliyorsa, bu sadece siz değilsiniz. Bu, Tanrı'nın her türlü anlayışın ötesindeki huzurunun kalbinizi ele geçirmesidir. Bu, sizi uzun zamandır rahatsız eden iç fırtınaları yatıştıran kutsal ruhtur. İkinci işaret zihinsel berraklıktır.
Acı çektiğinizde düşüncelerinizi bir sis kaplamış gibi hissederdiniz. Karar veremezdiniz. Geleceği göremezdiniz. Her şey kafa karıştırıcı, karmaşık ve umutsuz görünürdü. Ama iyileşme başladığında bu sis dağılır. Aniden tekrar net düşünebiliyorsun. Daha önce görmediğin olasılıkları görüyorsun. Gelecek için planlar yapıyorsun. Kararlarını güvenle veriyorsun. Eğer böyle hissediyorsan, bunun nedeni zihninin Tanrı'nın gücüyle yenileniyor olmasıdır. Üçüncü işaret affetme yeteneğidir. İncindiğinizde sizi inciten kişinin adını duymak bile sizi üzerdi. Öfke, isyan ve intikam arzusu uyandırırdı. Ancak Tanrı kalbinizi iyileştirdiğinde o kişiyi nefret duymadan düşünebilirsiniz. Bu, ona tekrar güveneceğiniz veya kendinizi tekrar ifşa edeceğiniz anlamına gelmiyor. Ona iyi dileklerinizi sunabileceğiniz, onun için dua edebileceğiniz, onu kırgınlığınızın zindanından kurtarabileceğiniz anlamına geliyor. Ve bunu yaparken kendinizi de özgür bırakıyorsunuz. Dördüncü işaret fizikseldir. Çünkü duygusal acı her zaman bedende kendini gösterir. İyi uyumuyordunuz, iştahınız yoktu veya aşırı yiyordunuz. Sürekli baş ağrılarınız, boyun gerginliğiniz, göğsünüzde sıkışma ve mide problemleriniz vardı. Tanrı ruhunuzu iyileştirdiğinde bedeniniz de iyileşir. Daha iyi uyuduğunuzu fark edeceksiniz. Dinlenmiş bir şekilde uyanacaksınız. Sağlıklı bir iştahınız olacak. Doktorların açıklayamadığı o ağrılar ortadan kalkacak. Çünkü Tanrı iyileştirdiğinde tamamen iyileştirir. Beşinci işaret en güçlüsüdür. Nefes alabiliyorsun. Kulağa saçma geliyor ama değil. Acı çektiğinde sanki biri göğsünü sürekli sıkıyormuş gibi hissedersin. Nefes alırsın ama kısa, kaygılı, çaresiz nefesler alırsın. Ama iyileştiğinde tekrar derin nefes alabilirsin. Testi hemen yapın. Derin bir nefes alın. Akciğerlerinizin tamamen havayla dolduğunu hissedin. Bunu o boğucu his olmadan sakin bir şekilde yapabiliyorsanız, şifa çoktan başlamış demektir.
Tanrı sizi geride tutan şeyden çoktan kurtarıyor ve inkar edilemez bir işaret daha var. Başkaları fark edecek. Farklı göründüğünüzü söyleyecekler. Neyin değiştiğini soracaklar. Görünüşünüzün değiştiğini söyleyecekler. Çünkü Tanrı içten şifa verdiğinde bu dışarıya da yansır. O yüzden sahip olmadığınız işaretleri aramayı bırakın. Zaten tezahür ettirdiğiniz işaretleri fark etmeye başlayın. Şimdi daha rahat nefes alabiliyorsanız, sizi garip bir huzurun ele geçirdiğini hissediyorsanız, zihniniz daha berraksa, bunun nedeni iyileşmenin çoktan başlamış olmasıdır. Bu pozitif düşünce değil, öz telkin de değil. Bu, Tanrı'nın şu anda hayatınızda hareket eden doğaüstü gücü. Bu, size söylediği sözün doğru olduğunun teyidi. Acınız bugün sona eriyor ve iyileşmeniz şimdi başlıyor. Bu yolculuğun sonuna geldik ama aslında bu yeni hikayenizin sadece başlangıcı. Çünkü Tanrı eski halinize dönmeniz için sizi iyileştirmiyor. O sizi hiç hayal edemeyeceğiniz biri olmanız için hazırlıyor. Bir düşünün, Tanrı neden tüm bunları yaşamanıza izin versin? Neden acı vadisinin derinliklerine inmenize izin versin? Çünkü biliyordu ki içinizde varlığından bile haberdar olmadığınız bir gücü ancak orada keşfedebilirsiniz. Artık kendi gücünü biliyorsun. Fırtınalara göğüs gerebileceğini ve yine de ayakta kalabileceğini biliyorsun. Binlerce parçaya ayrılıp yeniden inşa edebileceğini keşfettin. En derin karanlıkta bile Tanrı'nın ışığının seni asla terk etmediğini öğrendin. Ve bu sadece senin için değildi. Döktüğün her gözyaşı, uykusuz geçirdiğin her gece, başaramayacağını düşündüğün her an hepsi birer hazırlıktı. Tanrı seni başkalarının hayatlarında bir şifa aracı olman için donatıyordu. Çünkü artık sizinle aynı acıyı çeken biriyle karşılaştığınızda ona sadece boş teselli sözleri söylemeyeceksiniz. Gözlerinin içine bakıp nasıl hissettiğini biliyorum ve bunun üstesinden gelebileceğini biliyorum diyebileceksiniz. Acı dolu hikayesi zaferin bir kanıtı oldu. Yara izleri birer referans oldu. Vadideki deneyimi başkalarını dağın zirvesine taşıyacak bir yetkiye dönüştü. Ve ilk insana yardım ettiğinde, düşen birine elini uzattığında ve onu ayağa kaldırdığında, Tanrı'nın neden yaşadığın her şeye izin verdiğini tamamen anlayacaksın. Her gözyaşına, her acı anına, her saniyelik umutsuzluğa değdiğini göreceksin. Bu yüzden hayatınıza sesleniyorum. Başkalarının ektiği kötülükleri biçme mevsiminiz sona erdi. Şimdi başkalarının hayatlarına iyi şeyler ekme mevsiminiz başladı. Birinin hayatında duaya cevap olma mevsiminiz. Başkalarının hikayelerini dönüştürmek için Tanrı'nın aracı olma mevsiminiz. Başınıza gelenler artık sizi tanımlamayacak. Tanrı'nın sizde yaptıkları geleceğinizi belirleyecek ve size umut ve parlak bir gelecek vermek için kötülük değil, refah planları var. Artık düşman sana acı dolu geçmişini hatırlatmaya çalıştığında, artık ben değilim, ben yeni bir yaratılışım, eski şeyler geçti, her şey yeni oldu diyebileceksin. Ve biri size tüm bunların üstesinden nasıl geldiğinizi sorduğunda basit ve güçlü bir cevap alırsınız. Tanrı sayesinde, onun lütfu sayesinde. Beni çukurdan çıkarıp sağlam bir kayanın üzerine yerleştiren koşulsuz sevgisi sayesinde. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur on bir yazın. Bu yüreğinize işleyen bir işaretti ve unutmayın, tüm bunları boşuna yaşamadınız. Tanrı en büyük zayıflığınızı en büyük gücünüze dönüştürdü. Acı dolu hikayenizi alıp bir restorasyon şaheseri yazdı. Hayatın artık yaşayan bir mucize. Tanrı'nın hala imkansız şeyleri başarabildiğinin kanıtısın ve her gün uyandığında, her gülümsemende, birine yardım ettiğinde Tanrı'nın dönüştürücü gücünün bir kanıtısın. Huzur içinde git. Koşulsuz sevildiğini bilerek git. Hayatının en güzel anlarının henüz gelmediğinden emin olarak git. Çünkü Tanrı iyileştirdiğinde sadece iyileştirmez. Çoğaltır, dönüştürür, şaşırtır ve sen birçok insanın hayatında Allah'ın bir sürprizi olacaksın.